Hadi yap bakalım Fadime, bakayım yaptı hadi. Bak Esra nasıl yapıyor?
Sen de yap.
Yapamam ben.
Biz şuradayken askerde.
Ne? Askerde yaptın sen askerlik.
100 metre yapardık onu.
Nedir bu?
Ne oğlum?
Ömer yapar mıydı?
O beceremiyor.
Niye?
Arkamdan geliyordu biraz.
Hangi yaptın sen askerliği?
Akbaru.
Hakkari Ömer? O da.
Beraber orada.
Ama. Hadi Fadime yap çekeyim sen hadi.
Biz şeydik ya kim?
Cöh mü pöh mü?
Pöh.
Pöh. Ne?
Terörist ona vurduk. Bir kilometre.
O ne?
Tabii canım.
Bilmezler böyle iller, bilmezler hiç. Ağaçların altında oturacağız diye.
Abla biz de girelim.
He, bunu kucaksın.
Niye ne var? Bu tişört.
İyi, gir.
Vallahi girelim.
Elis. Elis.
Ben yapabiliyorum.
Peki buraya bir şey yapalım kadınlar.
Nereye? He bak karı oynuyor mu? Ne?
Öyle mi?
Hiç çıkın çıkartma hele şunla. Çocuklar oynasınlar.
Hopla. Hopla. Elleme.
Şöyle şiş yaptı ben çıkarttı şuraya. Şöyle çıkartacağım mısın Elis şöyle yukarıya.
Anne.
He? Çıkar o.
Yapma.
He?
Anne. Ne oldu?
Olmuyor. Olmuyor.
Yapma. Yapma.
Ha öyle çıksın oraya. Bak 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 bak.
Düşsen bile bir şey olmaz.
Ne oldu ya? <laughs>
Tatlı ben oraya bindim.
Aferin.
Korktum ama.
Niye korktun ki?
Çok zor.
Ali ne yapıyor?
Bakıyor bak.
Spor yapar güzelim. Alya. Bebek o da bebek.
Hadi.
Arada şey yapabiliyorum. Aa bacağım yetişmiyor. Azıcık daha küçük olsa şimdi şuradan yapacağım.
Hadi hadi yap ben sen çekeyim hadi.
Çekin.
Hadi Fadime çık bakalım. Hadi ha. Tut şimdi sonuna kadar git. Hadi Fadime sen yaparsın. Ha. Fadime şimdi Fadime. Oradan başla şöyle kadar gideceksin hadi bakalım. Hadi.
Biraz
Aliye de nasıl güzel yapıyor.
Aliye nasıl yapıyor? Yapıyor Aliye.
Hadi Yiğit sen de yaparsın.
Aliye. Hadi yarım. Şey var ya, katil bebek kedi.
Elim.
Katil bebek kedi vardı ya.
Elim.
Cöhpe.
Anne şu küçük havuzu.
Soğuk mu bunlar ya?
Baştan baştan şöyle gele dedim. Dene be.
Elim doldu.
Hadi şimdi.
Baştan mı?
Ta anne oradan yap hadi.
El şuraya yapacağım.
Hadi yap. Hadi Fadim, Fadim. Fadim yaparsın sen.
O burası yağlı.
Çabuk ol hadi yapar ama çabuk hadi. Aa, yapamam.
Her yağlı bir de tavuk.
Esra, Esra. Esra nasıl yapıyor vallahi gördün Esra'yı. Hadi hadi kalkalım hadi.
Esra.
Aferin Esra.
Ama ben de öbürüm ya.
Demir soğuk ya demir.
Boyum yetişmiyor.
Esra spor yap. Esra yapmayacak da biz mi yapacağız?
Hadi Esra aman şey. Fadim sen yapalım.
Şunu yapacağım.
Şimdi yapsana şuradan. Şuradan başla.
Ha.
Yiğit şey.
Buna mı atayım?
Şınav çek ondan şınav.
Elimi tutuyorum. Yap 1 2 3.
Hadi hadi.
Ya hayır öyle yapmıyorum. Elimi tutuyorum. Bekle babadan.
Yalnız.
Çok korkuyorum.
Hadi korkma. Hadi sen yapalım bunu hadi.
Başlıyorum.
Ne yapıyor bunlar ya?
Yaptım.
Hadi gidelim var hadi ya. Elis. Sen ne yapıyorsun orada ya? Ne?
Anne yaptım.
Kuş. Hadi in oradan gel. İn hadi gel.
Ay,
İn hadi oradan. Yavaş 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 yavaş. Dur Fatim o şey kendi iner o.
hopla. Yaptım ha.
Aferin. Aliye. Hadi Aliye sen de iner hadi. Elis çık oradan. Çık. Çık oraya hadi koş. Elis. Çık oraya çık hadi. Çık. Çık hadi.
Bunu yerden yapıyorum öyle.
Ben bilmiyorum onu.
Şunu yapabilir miyim? Çok oradan.
Ceketini giy. Aliye ellerini ısıtın.
Hadi Elis gidiyoruz gel. Hadi.
Yok. Olmuş şey.
Hadi sen yap onu.
Ama boyum yetişmiyor.
Tamam oradan tuttun tuttun ha. Tuttun ya niye bıraktın oradan elini sen?
Ay.
Daha yeni çıkaramadım.